Yüzümüzü mahvediyorlar arkadaşlar. Çok güzel oluyor. <laughs> arkadaşlar yüzlerini mahvediyorlar. Çok güzel oluyor. Teyze Bak burada da ayna var. Kendinize bakın arkadaşlar. Ben Galatasaraylı olduğum için kırmızı sarı yapacağım. Arkadaşlar ben de Fenerbahçeliyim. Fenerbahçeli olanlar 1 yazsın, Galatasaraylı olanlar yorumlara 2 yazsın. Ne bak ben kendim neyle yapayım? Enes sen hangi takımsın peki? Fenerbahçe. O da Fenerbahçe. İğrençsiniz. Bence daha güzel Fenerbahçe. Bence de. Enes ne yapıyorsun? Yolunu nasıl attın Bakar mısın? Kırmızı sarı yaptın Enes. Enes'e de sonu boy verdin. Enes bu sonu boy değil. Ne bileyim gelsin Geleceğim bekle. Hadi, Hadi. Ben Ee, mavi hmm. Ne, yapıyorsunuz? ne yapıyorsunuz? Ay çok güzel oldu biliyor musun? Hmm. Arkadaşlar vahşi ormanla gibi. Evet Değil mi? Kim ee, şey... Ben kim Ee, Ben yapayım mı Fenerbahçe? Fenerbahçe yapayım mı? Arkadaşlar en son galiba bana. Hayır. Fenerbahçe, hey, Fenerbahçe yapalım. Hemen maçı yapalım sana. Peki. Sarım maviydi değil mi? Evet. Evet. Gel. Anneciğim. Bu aralar. Niye? Yapamaz mı? Bilmiyorum. Böyle olur. Şimdi de mavimiz geliyor mavi. Evet. Gel. Söze bak ben yaptım yine. Ya. Arkadaşlar bu arada Miyav mükemmel oldu. Lütfen abone olun ve like atın. Evet. Atmasanız ben çok üzülüyorum. Ben. Sen üzülür misin? Ben çok üzülürüm. Bam. Sen de mi Fenerbahçelisin? Evet. O da. Arkadaşlar niye herkes Fenerbahçe? Ben de nefret Niye Fenerbahçe? Artık Fenerbahçeli olanlar bir yazsın yorumlara tekrardan söyleyeyim. Galata Saraylar Evet Siz değil. Aman Tanrım elime mavi bulaştı. Işte. Hı. Hadi gel göstereyim. sarayumdan. İyi Böyleyiz. Sana bak İkisi gibi. İkis Birazdan yeni bir İkiz. tane. Birazdan yeni bir tane video.